Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ülke sav bizim Türkiye'deki illerimizin savaşını yapacağız. Arkadaşlar nasıl yapacağız derseniz ee, nasıl yapacağız biliyor musunuz? Şimdi ben size çizim uygulamasından yaptığımızı öğretmiştim. Şimdi o çizim uygulaması ben indirdim. Fakat haritası bende silindi. Harita bulacağız ilk önce şimdi. Sonra başlayacağız. İlk harita bulmak için buraya blank şöyle Atlas yazıyoruz. Ay bu değil. Blank Atlas yazdığımızda Maps tıklayalım. Türkiye haritası bulacağız. Ee, Türkiye haritasını ama Türkiye haritası bulmak istiyorsunuz ha. Türkiye haritasını böyle haritası yazın. Burada isterseniz her şey çıkıyor işte hepsi. İsterseniz bunu yapın, isterseniz bunu yapın. Fakat ben ayrı renkleri olduğu için ben bunu indireceğim. Çünkü aynı, aynı renk var. Ben şöyle resmi indir dedim. Ee, bunu çizim uygulamama geldim ve resim ekle dedim. Hiç, evet eklenmiş gördüğünüz gibi. Oldu, olmadı. Bir tane daha ekleyelim üstüne. Silelim. Şöyle yapalım. Tamam. Evet, birazcık şey gözükebilir. Bakmayın. Başlıyoruz. İlk önce e, savaş renkler aynı olan renklerle aynı olanlar müttefik olacak. Mesela Sivas'la Amasya müttefik. Anladınız mı? Müttefikleri olmayanlar ise tek savaşacak. Tek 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 tek. İlk önce Koyu Yeşillerin Başkanı İstanbul Iğdır'a şöyle bir şey söyledi.
Yüzüğü sen mi aldın? Yüzüğü sen mi aldın? He. Nereye koydun?
Iğdır Ağrı'ya saldıracaktı. Iğdır hemen Ağrı'ya saldırmak için hazırlanmaya başladı.
Ali sen yedin mi anneciğim?
Şşş.
Ha?
Hemen başladı ve kuyruğundan şeylerini getirip Ağrı'nın e, sapını ele geçirmeye başladı Iğdır. Ağrı bunları görünce oraya askerlerini yığsa da Iğdır'ı durduramıyordu. Çünkü Iğdır'ın asker sayısı çok güçlüydü. Ağrı'nın ise birazcık güçsüzdü. Çünkü şu an Ee, çünkü şu an Sinop'la e, Sinop'la Samsun arası biraz şey oldu. E, te, yani e, savaş ne olabilir diye biraz askerlerin çoğu askerlerini oraya göndermişti. O yüzden Ağrı iyice düşmeye başladı. Van Van'ın sınırlarında gelen Iğdır, Van sınırında koyu yeşil bir devlet istemiyordu. Fakat şu anlık sesini çıkarmıyordu. Çünkü şu an Hakkari ile sava- savaşa girebilirlerdi.
Ay, çok fena.
Bu sefer Ağrı çok güçlü bir şekilde donanım çıkardı ve güçlü bir şekilde Ağrı'ya Karakuşan harekatı yapmak istedi. Ağrı bu Karakuşan harekatını yiyince Iğdır içten saldırmaya devam etti. Fakat Iğdır bu sefer acımıyordu ve Ağrı'nın bütün topraklarını ele geçirmeye başladı. Topraklarını ele geçirdi. Bunu gören Sinop, tek müttefik galiba Sinop, çünkü öbürkülerin hepsi açık şey. Sarı yani. Evet. Biraz koyu onlar. De. Sinop, tek müttefik Sinop hemen oraya asker gönderdi. Fakat Kastamonu bunları görünce Kastamonu bunları görünce Sinop hem askerlerini oraya gönderdiği için hem de biraz güçsüz olduğu için Kastamonu saldırılara başladı. Kastamonu e, sahil ucuna gelmek istiyordu ve Sinop'un yarısını almak istiyordu. Ve o bunu başardı. Üç günde onu başarıp birazcık da toprak alıp devamını kendi katman. Sonra sınırlarını çıkardı. Kendi sınırlarını buraya da ekledi. Kendi sınır. Fakat burası Kastamonu'nun özel bölgesi olarak belirlendi. Ama Sinop sonra kendini bir anda toparladı ve elinden geldiği kadar saldırılara başladı. Şimdi arkadaşlar e, özür dilerim, e, sarıları o renk yapacağım için bunu biraz turuncu renk yapıyorum. O yüzden özür dilerim. Sonra Sinop çok güçlü bir şekilde saldırılara devam edilince Kastamonu'nun içine girdi. Kastamonu çok güçlü bir şekilde saldırıya devam edince Sinop'un tamamını almayı başardı.
Ne yapıyorsun kız?
Sinop. Fakat Sinop gittiği için e, Erzin, ay yok Erzincan.
Ne yemeği?
Sinop'la Ağrı'da ilk önce bunlar düşürülmüştü. Fakat Ankara sessiz kalıyordu. Çünkü Ankara'nın tek müttefiği Denizli'ydi.
Ben de söylemese kek yaptım. Pide yaptım. Ben kıymalı pide yaptım. He. Yapıyorum ya, ben yaparım da korkuyorum. Be- beceremem şimdi de millete karşı, anladın mı?
Fakat çok güç Hatay Kastamonu'ya yardım etmek için Kilis, Kilis'e savaş ilan etti.
Yoksa kendim niye yapmayayım, ben de karıyım. Yani görünmesem de ne kadar karılım.
Hadi Kilis'i ele geçirmeyi başardı.
Evet.
Küçük il Kilis'in yanında
Ben şey böyle yoruldum ya, tansiyonum çıktı. Ben, ben seninle ne konuşacağım biliyor musun?
Yozgat vardı. Yozgat to
Bayağıdan beri konuşacağım, hiç fırsatım bulamıyorum da.
Kastamonu küçük bir ilçe, Tokat'ın içinde küçük bir ilçe kurdu ve kendi topraklarına bağladı. İstanbul sessizliğini sürdürüyordu. Sürdürüyordu. Fakat Mardin, şimdi de Mardin'le Şırnak saldırmaya başladı birbirlerine. Mardin çok güçlü bir şekilde saldırılara başlamış. Şırnak bayağı güçlü saldırmaya başlamıştı. İstanbul en sonunda sessizliğini patlatarak Trakya'yı ele geçirme planı, Tekirdağ ve Kırklareli'ye büyük saldırısını başlattı. İstanbul çok güçlü olduğu için kır, he, hızlıca Tekirdağ'la Te, Tekirdağ ile Kırklareli'nin topraklarını alıp Edirne'ye Edirne'ye giriş yaptı. Neydi aldı? Bu savaşı ya İzmir ya da Ankara ya da bence İstanbul kazanacaktı. İzmir'de ataklara başla, başladı. Ataklarla birlikte Manisa'ya saldırmaya başladı. Fakat buna lacivert diyebiliriz arkadaşlar ama lacivertim yok. O yüzden bunu morla yapacağım. Ee, güçlenen İzmir halkı Manisa'ya saldırdı. Çünkü Manisa onun zaten müttefiğiydi, müttefik bağlandı yani saldırdı demeyelim. Sonra hemen Balıkesir'e geçen, Balıkesir'e saldıran İzmir Bandırma'yı aldı ve devam etti işlerine. Marmara bölgesiyle sınır istiyordu. Sınır olmuştu. Fakat Çanak şöyle bir planı vardı. Çanakkale'yi alacak, Gelibolu Yarımadası'na geçecek ve oradan Tekirdağ, Kırklareli, Edirne'yi o alacaktı ve en büyük illerden biri İstanbul'a kafa tutacaktı. İstanbul o sırada Kocaeli, Sakarya, Düzce, Bolu,
Önce beni bir dinle. Ben biraz abartmış olabilirim. Yani tamam, tamam, tamam.
Bilecik,
Olabilirim. Tamam, kabul ediyorum. Abarttım. Yani kavgaya çağırmadım. Zaten kafamda ayılmadı.
Bursa
Ağrıyor.
gibi yerleri aldı ve İzmir'le sınır oldu.
Bir sürü de story attım.
Bayağı Marmara bölgesinin tamamını almaya çalışan İstanbul'a karşı il Ank- Ankara şu an sessizliğini koruyordu. Çünkü saldırmaya kalksa müttefik sadece denizli olduğu için saldırmaya en son başlayabilirdi. Ona bırakıyoruz. Neyse biz İstanbul'la İzmir kapışmasını devam edelim. İzmir o planı uygulamak için Çanakkale'ye saldırılar düzenledi ve Gelibolu Yarımadası'nı kendisi ele geçirdi. Ve Edirne'ye sıçrayarak oradan Tekirdağ, Kırklareli gibi yerleri alıp İstanbul'a sınır oluşturdu ve İstanbul'a savaş ilan etmiş gibi bir hale girdi.
İncik. Ben
İzmirliler Ankara'yı almak da istiyordu. Çünkü Ankara sessizliğini koruduğu için Ankara sinirlilerdi. Ankara'yı almak için fakat çok fazla ülke ele geç, ili ele geçirmeleri lazımdı. İstanbul bunları görünce İzmir'e İzmir'e gerçekten de savaş ilan etti ve hemen bu taraflardan giriş yapmaya başlayıp başlayıp hemen giriş yapmaya başladı. İzmirliler bunları görünce hemen oraya bütün askerlerini yığdılar. Büyük çatışma. İstanbul o sırada onlar çatışırken Ankara'ya o giriş yaptı. Ve Ankara'nın çoğu, çoğu yerini kendi toprağı yaptı.
Ettirdi bana.
Ankara'yı ele geçiren, Ankara bu sefer neden bu kadar düşmüştü anlamıyorum. Ankara'yı ele geçiren İstanbul bu sefer İzmir'e kafa tutuyordu. Öbür iller hala o savaşın ne olacağını belirliyordu ve ona göre savaş ilan edeceklerdi. Kastamonu Kastamonu'nun bir toprağı olan Tokat'ın içindeki şey Tokat ee, onun üzerinden lacivert desek buna, lacivertim yok benim. O yüzden şunu şöyle yapacağım. Hı. Sizi böyle yapalım. Siz şöyle. Heh. Tamam. Evet. Son devam edersek büyük savaş İstanbul'la İzmir arasında dönüyordu. İzmir Ege, Ege'yi almak istiyordu. Ege gerçekten güçlüydü. Ege'yi almak istiyordu. Hemen Ege'den toprak almaya başlamıştı. Aydın gibi yerleri almak istiyordu. Çünkü çok turistik yerlerdi oralar. Politici talikakasını açtı. <laughs> Talikaka. Politikasını açtı ve Ege'de Ege'ye, sadece Ege'ye girdi. Bakın Ege'ye. Ege'den başka bir yere girmedi. Saldırımlara devam etti. Eskişehir'de geç, ele geçiren İzmir fakat yeni bir savaş başlamıştı. Sivas'la Erzincan. Bu savaş Sivas Erzincan'a girmek istiyordu. İlk önce Erzincan bazı yerlerden toprak almaya başladı. Bayburt'a girdi. Erzurum'a nasıl girdiyse girmeyi başardı. Çünkü Erzincan bu aralar güçlüydü ve çok fazla politika yaptığı için Gümüşhane gibi yerleri aldı. Güçlenen. Bunu gören bunu gören Sivas İç Anadolu'yu Anadolu'ya saldırdı ve Tokat, Ordu, Giresun, Samsun, Amasya, Çorum, Yozgat, Kayseri, Kahramanmaraş, ay. Şöyle yine ben şöyle Samsun, Amasya, Tokat, Çorum, Yozgat büyük saldırılar yap yapıyordu yani. Kahramanmaraş, Malatya, Tunceli, Erzincan'da boş durmuyor. Öbür taraflara saldırdı. Saldırıyor. Erzincan şu köşede e, bayağı saldırıya geçti. Öbür tarafları da almak isteyen Erzincan. Saka harekatını başlattı ve bu Saka harekatı işine çok yaradı. Çok fazla il almıştı Erzincan. Bu tarafta taraflar böyleydi. İstanbul İzmir'i kuşatmak için İzmir'in etraftaki illeri almak istiyordu. Etraftaki iller Konya, Isparta, Burdur ve Antalya'ydı. Bunların hepsini kuşattığı zaman çok fazla güçlendi. İzmir köşeye sıkışmıştı ama şuradaki savaşı İzmir dalıp geçti. Dalıp geçen İzmir, Çankırı, Kastamonu, buraları iç çevreden tüketip tüketip İstanbul'u her yerden sıkıştırdı. Fakat bu savaş ne olacaktı? Toplam İzmir Sinop'u da aldı. Sivas'a bile saldırmak istiyordu. Fakat o savaşı kendine bıraktı. Bu savaşlar ne olacaktı? Toplam dört il kalmıştı. Bu dört ilde sizce kim kazanacaktı? Sizce? Bunu ikinci bölümde vereceğim. Görüşürüz.